Burada otuz yıldan beri bu insanlar siyaset, gazete çıkarmaya, televizyon çıkarmaya e, ve siyasette öne çıkmaya başlayınca Türkiye'de ciddi tartışmalar oldu. Hatta yirmi sekiz Şubat'ta davalar açıldı değil mi? Bir sürü şey oldu.
Evet.
Burada bizim sosyologlar, bir tanesi Şerif Mardin diyelim. Ya bunlar e, Müslümanlıkla iyi geçinen Nakşilerin bir kolu diye bunu güzel, tatlı bir şey olarak kabul edilebilir bir şey.
Ambalajladılar.
Taha Akyol da öyle dedi. Fehmi Koru da öyle dedi. Hatta bunu sivil kurum yaptılar. Ya nasıl sivil kurum olur? Sivil kurum olabilmesi için bir şeyin seçim olması lazım. Burada bir şey var. Hadi onları geç. Ama bütün bunlara e, rahatsız etmeyen, kabul edebileceğimiz, şirin, ılımlı, işte bunlar hizmette insanlar, güzel insanlar gibi böyle bir takdim edildi. Adları da cemaat. Cemaat öteye, cemaat bu tarafa. Şimdi fakat din tamam anlıyoruz. Mezhepleriyle. Mezhep anlıyoruz. Bütün kollarıyla. Hı hı. Cemaat ne peki? Bunların bu dinde ve cemaatte, şeyde, mezheplerde bir yeri var mı? Burada bir tartışma var. Çok ciddi bir tartışma var.